Merhabalar, merhabalar ve bugün Noel gecesinden böyle bir tarot açılımı yapmak istiyorum sizin için. Böyle bir soru soralım. Mutlu olacak mıyım? Mutlu olacak mısınız? Soru bu. Tarot kartlarımıza. 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız mevcut. Hangisi size daha yakın? Hangisi sizin yüreğinize geçiyorsa lütfen onu seçin ve geleceğiniz ilgili düşünün. Mutlu nasıl olabilirsiniz? Ne istiyorsunuz hayatınızda? Mutlu olmanız için düşünün. Size ne gerek var mutlu olasınız diye. Bakıyoruz. Birinci cevap. Mutlu olacak mısınız? Birinci tutan arkadaşlar için. Bakın, eğer siz hayatın tarzı değiştiremezseniz çok zor. Şöyle söyleyeyim, sürekli yanlış kişileri seçiyorsunuz. Hayatınızda yanlış kişiler giriyor. Bir. Sürekli giren kişiler sizin yüreğinizi dağıtıyor. Sizin kalbinizi mahvediyor. Sizin hayatınızı mahvediyor. Kişiler, bakın kadın erkek bakmıyoruz. Önemli değil. Erkekler daha çok fal baktırın, inanın ki baktırırlar. Yani demek istediğimi, eğer siz farklı bir seçimleri kendine yönlendiremezsiniz, eğer siz doğru kişiye bulmaya karar vermediğiniz sürece bu hayat hep böyle gider. Hep mutsuz olursunuz, hep ağlarsınız, hep perişan olursunuz. Seçimleri yanlış dolayısıyla. Bakın seçim yanlış, kişiyi yanlış seçiyorsunuz. Hayatınıza girdiriyorsunuz, sizin hayatınızı mahvediyor. Onun için birinci tutan arkadaşlar için yani tavsiye, doğru kişiyi bulmaya çalışın. Lütfen. İkinci tutan arkadaşlar, mutlu olacak mısınız? Evet. Kesinlikle evet. Aşk var mı? Var. Mutluluk var mı? Var. Dengeli bir hayat, dengeli bir ilişki var mı? Var. Eğer çocuğunuz yoksa hamilelik söz konusu olabilir. Çok saygı, sevgi çerçevesinde bir beraberliği, evliliği, yaşam süreci. Yani biraz fazla hayalperest bir kişisiniz ama fazla <laughs> biraz hayal kuruyorsunuz ama mutlu olacak mısınız? Bu dörtlü açılımda kesinlikle evet diyorum. Çünkü istediğiniz hayatında istediğinize kavuşacaksınız. Üçüncü numaraya bakıyoruz. Mutlu olacak mısınız? Bakalım tarot bize ne diyecek?
Üçüncü tutan arkadaşları şöyle söyleyeyim. Hayatınızda resmen tsunami gibi yaşam sizi bekliyor. Bir yükseliyorsunuz, dalga gibi bir aşağıya dibe vuruyorsunuz. Ve böyle bir yaşam süreci. Zaten öyleydi. Sizin daha önce de öyleydi. Bu yeni başlayacak bir şey değil. Zaten böyleydi ve böyle devam edecek. Böyle bir dünyaya geldiniz. Bu yaşamı size <laughs> yani nasip oldu diyelim. Yani çok yükseğe çıkıyorsunuz mutluluğun zirvesinde ve böyle dibe. Yani ve bütün süreç böyle maalesef. Yani yine de bence kendi çapında mutlu olacak mısınız? Evet diye düşünüyorum. Çünkü yani mutsuz diyemem. 50-50 diyeceğim burada. Bakın hem çok mutlu hem mutsuz. Hem çok mutlu hem mutsuz. Yani burada diyemeyeceğim hiç mutlu olamayacaksınız. Bakın sanki bir hayatını bitiriyorsunuz bir noktada tekrar başlıyorsunuz. Bir daha bitiriyorsunuz, tekrar başlıyorsunuz. Yani bir döngü var. Ama çok da kötü değil. 50-50 o da bakarsa hiç mutsuz olan insanlar var. Tamamen mutsuz. Mutlu olacak mısınız? Bakıyoruz. Mutlu olacak mısınız? Dördüncü cevap. Bakın burada evet. Evet, evet, kesinlikle mutlu olacaksınız. Dengeli bir hayat süreceksiniz. Biraz fazla ataksınız, fazla atılgansınız. Her şeye hevesleniyorsunuz. Gezme, tozma, yaşama. Yani kesinlikle mutlu olacaksınız. Yalnız sizden dördüncü tutan arkadaşlar için öyle söyleyeyim. Çok fazla depresyona müsait bir kişiliğiniz söz konusu. Çok depresyona müsaitsiniz. Yani her şey kafaya takıyorsunuz, ufak bir şeyler büyütüyorsunuz. Minik bir sorunu çok böyle korkunç çözülmez bir sorun olarak büyütüyorsunuz. Halbuki bakın benim burada gördüğüm manzara, mutlu olacak mısınız? Evet. Çocuklarınız, yaşamınız, dengeniz hepsi olacak. Aşkınız, dengeli bir yaşam, mutlu bir yaşam, gezmeye, tozmaya hepsi var. Bu depresyonu atın. Hiç gerek yok yani depresif olmaya. Mutluluklar dilerim.